Ertuğrul. Evet, sesi geliyordur büyük ihtimalle.
İnşallah. Nereye gidiyorsun? Daha karpuz kıracak.
Hadi gel Ertuğ.
Lan.
Evet, ben buna Ertuğ olarak sesleniyorum, yoksa yani daha kolay. Gel.
Başla.
Uy, çok hızlı girdin. Bu arada biz çok proyuz.
Gelin gelin. Gelin gelin. Gel gelin.
Biz öyle proyuz ki inanamazsınız.
Umut, yayın içinde küfür etmek var mı?
Yok. Küfür edersen telif yiyor.
Hayır, ben böyle yayının içine sıçayım ben.
Bak tam da uzak tutmuştum biraz. Oh, tutturmuşum. Ertuğ.
He.
Tamam. Şimdi yayına bir merhaba desene. Yayınla da konuş. Ama kimse yok.
Merhaba.
Kimse aslında yayında değil herhalde. Bakamıyorum ki.
Aga be, boş konuşuyoruz. Boş yere de seferere, boş yere de
Yayın tekrarını izlerler. Burada cidden kimse yok.
Umut yine aynı taktik. Üçüncü level için.
Aynen.
Arkadaşlar siz de bu taktiği yapabilirsiniz. Çok güzel.
Bakın en iyi taktik nedir biliyor musunuz bu oyunda? Bakın artık başlangıçta kömür alabiliyorsunuz garantili. Kömürünüzü ilkten harcamayın. Bu çok kötü bir tavsiye. En iyi tavsiye ise şudur. Bakın kömürü aldım. Atmayacağım. Fakat şöyle atmayacağım. Şimdi ilk şunu bir alayım. Bakın. İlk öncelikle odunla fullleyin. Ertuğ fulle. Sonra da kömürü atın. Eğer fullenmediyse gene birazcık odun atın. Bu sayede çok kolay ateş upgrade'leyebilirsiniz. Bakalım üçüncü seviye mi? Ertuğ bir odun kır. Lütfen bir tane odun kır. Allah'ını seviyorsan.
Yarım kardeşim.
Kırıl. Aha kırıldı.
Niye?
Hop, mağaza. Üçüncü seviye olmuş bile ben odun koydum az önce. Ben Dino çocuğa gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Dino çocuk.
Niye?
E kurtaracağım belki.
Adam haklı.
Yani <laughs> bu arada hala kimse izlemiyor herhalde. on dört kişi mi izliyor?
on dört kişi.
Evet. Bu arada yayına, yayına yeni gelen herkese selamlar.
Vay.
Yanımızda bir konuk var.
Bu arada ben chat'i görmüyorum.
Arkadaşlar.
Dur bir.
Beni beni görmüyorlar.
Aha. Hepsi bot bro. Ne?
Beni görmüyorlar. Aga be.
Gör.
Arkadaşlar beni görmeniz zor. Ben yüzde yüz ateşin dışında dolanıyorum. Ne verdi lan sandık? Ha deri gör.
Bir şey şu anda yayında biri var. Acaba ne demek istiyorsun? Sormak istiyorum da bir. YouTube arada bir atıyor.
Kanka adını geç de mutlu olsun. Adı ne?
Aa, arada bir YouTube bot atıyormuş yayınlara. Bu arada on dört kişinin yarısı botmuş.
Aa. yedi kişi bot mu?
He herhalde. Öyle diyor.
O yedi kişi o yedi kişi adamı.
O bot olmayan yedi kişiye yemin ediyorum helal olsun. Bak mesela Nazmiye Bilgin diye biri mesela bot değil. Çünkü bana selam veriyor. Selam veren bot değil değil mi? Sana soruyorum. Bana o yedi kişinin bot olduğunu söyleyen.
Arkadaşlar yayında olanlar şey atabilir mi ya? Bir şey yapsın.
He?
Yayında olanlar herhangi bir şey yapsın.
Bir şeyler yazsın yayında olanlar. İstediğinizi yazın ama küfür değil. He, illa selam verenler bot, bot oluyormuş.
Evet.
Değil mi?
Selam vermeyin arkadaşlar. Bakın.
Botlar çete yazamıyor. Ama Nazmi Bilgin yazdı, yani o bot değil. Ben şu anda valla bu kişiye bir şeyler soruyorum.
Adam adam.
Bu arada oyun kasabiliyor benim. Yani çok kötü.
Neden?
Aynen. Mesela Nazmi Bilgin bot değilmiş. Valla hadi bakalım.
Şu karardan
Bu arada yayında olanlar cidden bir şeyler yazsın. Ve şu anda üç kişi var.
yayında.
Evet. Botlar çıktı büyük ihtimalle.
Bence üçü de bot olabilir.
Mesela benim bir tanesinde ya- yayınım kırk kişiyle izleniyordu. yirmi kişisi bot değildi herhalde. Ben de farklı oyun oynadığım zaman bu kadar izleniyor zannettim. Aynen bak Nazmi Bilgin yazdı buradayım diye. Daha bot olmadığın belli artık.
Bak sesin gitti.
Ha?
Çok kötü geliyor sesin. Sesin çok kötü.
Nasıl?
Çok kısık geliyor.
Kapı aç yap.
Sen alakalı değilmiş. Ben gitmişim malı bir ses kısmışım. Küfür etmekte haklısın kardeşim. Küf et bana. Mor.
Bu arada V P N açıyorlar diyorlar ya. Doğrusunuz.
V P N'le giriyoruz evet. Hırgızız biz. Aa iyi balta var.
F P S çok düşük. F P S acayip düşük benim. Çoğunlukla. Ama belki arada bir böyle e, yükseliyor.
Benim F P S
Ben va- vallahi V P N açıyorum.
ilk önce Allah'a emanet, sonra da Allah'a emanet.
Ben ben Google Play Store'dan iniyor. Aynen bu Google Play Store'dan iniyor. Ama söylemeyeceğim.
Arkadaşlar Umut bir dur la.
Ama ismini söylemeyeceğim.
Bir sus, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar benim F P S ilk önce Allah, ondan sonra da Allah'a emanet.
<laughs> Evet. Benim bu arkadaşın, yani yemin ediyorum öyle kötü bir F P S'i var ki. Mesela şu anda bu aslında telefondan aynen çok kasıyor ikimizin de. Ve bu arada aslında bunu farklı bir cihazdan yapacaktım da yapamadım. Yayını göremeyecektiniz şu birazını. Kasmayacaktı. May Haba Roblox indirdim. Ne diyor oğlum? <laughs> Az önce biri bir şey yazmış ama orada galiba Türkçe biraz garip. K N K bende yüz yirmi F P S. Oha. Oyunun ne kadar hızlı lan. Yani F P S'te hız daha yüksek olursa hızlı mı oluyor yoksa olmuyor mu bilmiyorum tam.
Yok ya mısın? Abi geberiyorum.
Ama galiba F P S az olunca oyun donuyor. Ya o kadar falan. Eğer heh, bu arada e, biz açlıktan ölemeyeceğiz. Çünkü bu bu arkadaşın şefi var. Benim de Raygun'ım var.
Eskiden benim de vardı be.
Aynen.
Hala var.
Ka- bu arada ben bu arada benim de P- normalde laptop var da gösteremiyorum orada da.
Umut al sen onu. Bak Umut dondu.
Şöyle bir sıkıntı var. Yarısı gözüküyor laptopun. O yüzden de böyle yapmak zorundayım.
Umut Allah'ıma şükür savaştık ya.
Oyun oyun işkence bu arada şu anda. Yayındakilere sesleniyorum. Şu an siz sadece izle, izliyorsunuz fakat benim için işkence bu. Şu an oyun oynamak resmen. Karakterim acaba şu anda neler yaşıyor?
Umut boş yapma be.
Bir şey yani chatte biri velet yazmış da.
Melek mi? Melek.
Velet diyen arkadaşa ses, sesleniyorum, bir kendine bak istersen.
Arkadaşlar
Bu arada ben çocuğu kurtarmıştım oyunda ama niye hala burada kayıp olarak gözüküyor lan?
bende de gözüküyor.
What the?
Buga falan girmemiş o.
Tam buga falan girmemiş. Sadece öyle duruyormuş. İleriye gidersen ikinci çocuğa gidiyormuşsun. Yuh. Bu arada arada bir Ertuş'un sesi gidebilir.
Like atın, abone olun diyor. Yani bu arada like atmazsanız, abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Şu anda banlatamıyorum. Yani öyle bir sıkıntı var. Bir dakika lan. Bir dakika. Onları banlatabiliyormuşuz. Ertuğ bir dakika.
Yok.
Aramaya bir şey yaptım da. Şimdi kendi yayınıma gireceğim.
Abi iyi çuvalın var mı?
Kendi yayınıma gireceğim.
İzleyici kitlesinin art...
Abi.
İyi çuvalın var mı?
Ee, var.
İyi çuvalın var.
Var da ben telefonumu bug'a soktum. Daha çok WhatsApp buglandı. Yani öyle diyelim. Şu anda bu arada oyunda A F K olmamın sebebi bir şey yapacağım.
Kalemim var.
Ertuğ çok yanlış bir hareket yaptım.
Elmam var. Benim kalem. Niye?
Yani öyle kötü ki.
Senin yanlış yapan çok var.
Aa, lan bu benim hesabım değil.
Aa.
Aa tamam, buldum kendi hesabımı.
Aa.
Şimdi canlı yayınıma gireceğim.
Hı.
Allah! Bir şeyi unutmuşum, açlıktan ölüyorum.
Senin kafanı.
Lan ne küfür ediyorsun? Evet bu Ertuğ birazcık da neyse. Valla.
Aa, Gizemli Blox gebermiş.
Abi ne?
Evet, Gizemli Blox için bir saygı duruşu.
Abi ne oluyor şu an ya? Aa girdim.
Ne oluyor? Neye girdin?
Poyraz. Görüşürüz.
Ne dedi?
Dur. Görüşürüz. Yani nasıl göndereceğimi bilmiyorum. Aa! Dur yapabiliyorum bir şeyler. Aha. Dur yapabiliyorum bir şeyler. Aha. Hop. Hadi. Hadi. Evet. Herkese demek istiyorum. Poyraz'ın tamamen mesajlarını gizledim. Ve bu arada şu anda Ertuş'un niye sesi gelmediğini soranlar olursa da kapandı telefon. Birbirimizi arıyor kısaca.
Nine Nine Nights oynuyor. Yiğit. Arap. Niye Arapça yazdı şimdi? Bu Bu mesaj inceleme için bekletiliyor. Bir dakika ne? Ha. Anladım. <laughs> Bir şey. Şu şey var ya hani Poyraz. Bir şeyler yazmış, direkt gizlenmiş şeyleri. Yok yok be. Bu arada kötü davranan olursa direkt banlayacağım. Kötü davranan olursa direkt banlıyorum. Brrr diyen biri var. Biz şu anda oyuna katıldığımız için siz giremiyorsunuz. Ertuğ şu anda çok garip şeyler yapıyor benim. Bu arada sunucuyu biz zaten public'ten katılıyor. Yani o yüzden en fazla kaç gün hayatta kaldık? üç yüz altmış iki gün hayatta kaldık en çok. Gösteririz en sonunda. Eğer ikimiz de ölürsek gösteririm. İkimiz de üç yüz altmış iki gün falan. <laughs> Abi yani ne alakaydı? Bu arada ikimiz biraz yani ikimiz iyi oynuyor. O yüzden böyleyiz full. Bir de bu er yani, hadi bakalım. Ne olacaksa artık full. Aa bak gene mi Poyraz atmış? Abi o bana dört N I niye Arapça yazmış be? Bir tek ben görebiliyorum.
Yani evet çok fazla iyi oynamıyor. Fakat gene iyi. Ben oynayamıyorum iyi. Ertuğrul iyi oynuyor. Ben de bari canlanana kadar chatle sohbet edeyim. Yani iyiyiz de çok değil işte arada bir. Mesela A, lütfen artık Arapça yazmasan mı? Bir spam atarsan da banlarım.
Onu, onu at. Ne yapayım onu?
Vallahi spam atanı da banlıyoruz. Kötü şeyler diyeni de banlıyoruz. Evet. Direkt yakın arkadaş. Zaten arkadaşım olduğu için birlikte oynuyor. Yoksa konuk olamazdı. Ya aslında böyle yayınlar ya bir şey yayın. Bu arada spam yok işte. İki kez yazdın diye banlamayacağım tabii ki. Fazlasıyla yazsan banlarım anca. Bir aynı şeyi. Ha. Arapça bilmediğim için olabilir. Vallahi çeviri kullansanız da bilmiyorum. Ben yani hiçbir şey anlamadım. Bunu çeviri kullanmadan çözsün. Çözsün biri, yemin ediyorum. Bak cidden çeviri kullanmadan biri bunu bir çözsün. Yemin ediyorum biz de oynatırım bu arada. Ya da bilmiyorum. İşte çözsün de çözsün. Ne bileyim oğlum. Yani cidden anlayana yani şu anda burada yani Arapça bilmeyen herkes canlı. Aha. Gizemli bir grup ateşimize doğru ilerliyor. Hay bakalım inşallah Ertuğrul bir anlaş bulur. Bir daha inşallah saldırıyı da alır. Ertuğrul ölecek.
Bu arada yayında görünene göre benim söylediğim çok önceyse benim gördüğüme göre söylüyorumdur ilk. Yani onu da söyleyeyim. Çünkü be, yayın daha geri bende. Vallahi sadece bir şeye bakacağım diye böyle ölmek biraz garip oldu. Bir de chat çok sessizleşti. Yo yok ki bulamadı. Aa, gameplay pause dedi bir anda. Bandaj bulmuş. Aa, bandaj bulmuş, bir dakika. Canlandım sonunda. Bir dakika, Ertuş'a bir şey yazacağım. İnşallah yazacağım. Evet. Ona bunu dedim bir tek. Yani şu an o yayını izliyorsa hiç bilmiyorum. İki tane yakıt kabı mı?
Benim şans şaka mı? Abi gene mi? Şaka mı? Benim bu açlığı gene açlıktan ölmek yani. Sohbet acaba gene niye sessiz? Abi yayında sadece bir kişi var diyecektim. Üç oldu. Yayına yeni yeni gelenler ya da ilk gelenler yeniden katıldıysa bir yazsa mı acaba bir şey? Abi bu yayın böyle herhalde devam edemeyecek. Ben de kapatsam mı acaba? Oh.
Abi yok, bu yayın böyle devam etmez ya. Ben bu yayını bitirsem mi? Bence bitireyim. Abi yayın bence bu kadar olsun çünkü hiç izlenmiyor bile. Bu kadar.